Timur Yıldırım'ın hanımına sakilik ettirdi. İçki dağıtırıp oynattı mı?
Çok kısa bir cevap veriyorum. Hayır, ettirmedi.
Peki ne yaptı onu esir aldıktan sonra?
Timur, e, Yıldırım Bayezid'i esir aldıktan sonra ona gerçekten bir hükümdar gibi davrandı.
Hı. Kafes de doğru değil mi?
Bundan yüzde yüz eminiz. Şöyle, yani bugünkü anlaşıldığı manada bir kafes söz konusu değil. Oradaki kafes tahterevan. Ama bu tahterevanın etrafında demirden parmaklıklar da varmış.
Hı.
Dolayısıyla bu anlatılırken Arapçadaki kafes, Türkçedeki kafes kelimesinin Araplar tarafından farklı algılanması ve o devrin kaynaklarında farklı bir şekilde ifade edilmesi sonucunda o kelime kafese dönüşmüş.
Hı. Ha, bu...
Zaten yani Timur'un ordugahında artık Yıldırım Bayezid'in kaçmak gibi bir şansı yok.
Hı.
Timur'un bunları yapmadığını yüzde yüz biliyoruz. Gerçekten Bayezid'e bir hükümdar gibi davranıyor.
Hı.
Ondan sonra